Pandemi olmuşsun, dönder yüzünü. Sordum komşulara suçum neydi? Pandemi olmuşsun, uzak dur dedi. Pencere dibinde durdum ağladım. Ehbaplara karalar bağladım. Yavrularım gelmeyince ağladım. Ne olur doktor bey gönder köyüme. Ambulansa bindim sağlık selamet. Gece yarısında koptu kıyamet. Yavrularım Orhan sizden amanet. Aha ben gidiyorum buradan. Yüksele baktım ki durmuş ağlıyor. Doktorlara karaları bağlıyor. Yavrularım telefondan ağlıyor. Ağlamayın yavrular, gelirim bir gün. Tutun kollarımdan, ölüyorum bugün.
Lan yaşa nerede?
Ambulanslar kapımıza dayandı. Mehmet Ali kan uykudan uyandı. Sordum doktorlara suçum neydi? Pandemi dediler, kırıldı kolu. Sordum doktorlara suçum neydi? Pandemi dediler, tutmuyor eli. Penceremiz birbirine bakıyor. Ateş düşmüş ne ocaklar yakıyor. Ana oğul mayıl mayıl bakıyor. Ne olur doktor bey gönder anamı. Anam oğul mayıl mayıl bakıyor. Ne olur doktor bey gönder köyüne. Hemşireler maske takmış duruyor, kollarımdan iğneler vuruyor. Sordum hemşireye suçum neydi? Pandemi dediler, dönder yüzünü. Köyümüzün önü ırmak akıyor, komşularım hiç yüzüme bakmıyor. Sordum komşulara suçum ne?